Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz? Cemil'le beraber Livik çekiyoruz. Yanımda Cemil var. Cemil, nasılsın?
İyiyim arkadaşlar. Umarım siz de iyisinizdir. Buradan kendi sınıfım artı B'ye, özellikle Bora'ya ve Emir'e ayı adamsın demek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben de aynısını demek istiyorum. O yüzden videoya geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizinle beraber Let's Go yapıp gelmiştik arkadaşlar.
Ecim
Evet arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Adamlar geliyor arkadaşlar. Selamünaleyküm kanki. Öleceğim biliyorsun değil mi? Aa, Cemil bana komiklik işareti yapan çocuk.
Marked a location.
Onu öldüreceğim var ya oğlum. Sen bittin lan.
Harbi mi?
Sen bittin lan.
Hı.
Adam nereye inerse ineceğim.
Güzel.
Adam nereye inerse oraya ineceğim ben. Bekle oğlum sen.
Kusura bakmayın, 652 pingim var. İnternet sıkıntılı.
Cemil, vazgeçtim. Kaçıyorum. Cemil, yanına gel.
Ya, kusura bakmayın yani.
Cemil, kaçtım, senin yanına geldim.
Pingim çok. Pingim, pingim inanılmaz.
Dur bir saniye.
Bu adam çıksa vuramayacağım zaten.
Ya adam var mı? Ona bak.
Efe, benim evde adam mı var lan?
Kanka şu şeyi.
Watch out!
Lan Efe, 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 bitirme ya. Pingden vuramadım ki. Efe şeyine gideceğim. Efe, duyuyor musun?
Kanka buraya gel, ben hallettim bunu. Pompalısını filan al.
Değil mi? Tamam, geliyorum hadi.
Ben bir ses verdim. Ne oldu oğlum? 3 seviye yelek.
Ya ben şuraya bir yere- Ya oğlum, bir tane adamla aynı anda atladım.
Geliyorum yanına.
Gel lan buraya. Efe, iki kişiler. Abin aldı.
Sağ olasın Cemil. Bunda bir şey yok.
Abi UMP'ye geçelim. Sağ ol. Doldur sonra. Evet.
Cemil, sen süper gücünü neden kullanmıyorsun?
Kullanırım, kullanıyorum. Ne kullanmıyorum?
Arkadaşlar bu arada biz maçtayken siz videoya like atıp yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Lan Efe sıkıştım lan. Efe sıkıştım, baga girdim. Ha, kahretsin. Süper güç. Tamam.
Gel gel.
Yarıyor da.
Gel gel.
Nereye geleyim? Allah bismillah. Canım bir, canım bir, canım bir, canım bir. Sağ ol Efe. Kit var mı? Kit atabilin mi?
Bende var. Headshot'ı var.
Gelebilir. Ben burada iki sargı.
Cemil yanıma gel. Kit atayım.
Tamam, at yine de. Canımı doldurdum da. At yine de sen.
Kanka ortaya açıp kaçsak mı ya? En mantıklısı şimdi o.
Vallahi mı diyorsun? Çatı nerede ya?
Lan!
Dı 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 dı. Tamam. Başka var mı?
Vardır.
Tamam tamam tamam. Var var. Var zaten. Dört kişi mi? Yok, üç kişi var bizden başka da. Hı, şunu alayım, şunu şunu bakayım.
Cemil her an adam gelebilir.
Bunu bakayım. Aynen. Dikkat. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Ha, dur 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 dur.
Aa, bismillah.
Önümüzde adam var. Aha gördüm.
Değil.
Cemil çekil. Cemil çekil, bomba atacağım.
Yok.
Oo. Bak gitti. Gördün mü bombadı. Ya bu ne oğlum ya? Her yerden adam geliyor. Dur şuradan adam gelmesin.
Helal Efe. Helal.
Önümüzü alak, önümüzü alak. Önümüz şu an full dolu. Önümüzü alak.
Bismillah. Çek. Aynen. Çek onu.
Kanka önümde arkamda dolaşıyorum. Vallahi ben coverlayamıyorum. Lan sen nereden çıktın?
Ya bak kilimi çaldı.
Efe var. Tamam, çok iyi.
Hüseyin maç isteği atmış.
Tamam. Videodan sonra
Helal. Mermi yok ya.
yok zaten mermi de doğru düzgün. Bunlarınkine bak.
Kanka benim killerimin neredeyse 3'te 1'i şey bomba. Gel kanka ortaya gidek. Uç ortaya gel.
Gidelim.
Ortaya alak ya.
Gidelim gitmesine.
Cemil ortaya alak. Cemil ortaya.
Ping var ya.
Cemil ortaya alak gel.
Tamam. Pingim var. Pingim. Geliyorum. Pingim var.
Ya hadi oğlum.
Aa, tam ping, ping diyor.
Ya tamam da sesin de bok gibi geliyor artık.
Benim de
Ya ayıp olmasın ama. Buraya kes Cemil bok dediğim yeri. Kesersin. Umarım.
ya Groza'yı hiç çekmeyeceğim Efe. İstiyorsan çek.
Yok ben P90 çektim agacım. Adam var.
Tamam hadi gidelim ya. Aa,
Gel. Adamları halledek oğlum.
gidelim halledelim.
Bunlar nerede takılıyor? Cemil geliyor.
Tut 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 geliyor.
Bir tane de bomba bıraksan. Bir tane de şundan bıraksan. Cemil beni bir koru. Cemil ben kaçayım mı ya? Bilemedim şimdi. Lan Pink. Şunun adı beni. Cemil sesim geliyor mu benim?
Geleyim de Efe. Bak, başka bir kişi daha var. Herkes atladı. Hadi gidelim, boş ver.
Cemil bence gidek ya. Bence de gidek.
Gel.
Zaten pingim çıktı ya yine. Ah, ah.
Cemil internetin yanına git.
Oğlum neredeyim?
Aha.
Ne iş?
Havada öldü adam ya.
Helal.
Adam havada öldü kanka ya.
Tamam onu da. Üzülmüş.
Ama çok iyi vuruş yaptım ya.
Tamam Efe sen git geliyorum. Şuradan atla. Efe Mişteyn'e gidelim hadi gel. Ya da alan oraya ver.
Mişteyim mi?
Boş ver gel.
Lan.
Nereye gidelim ben de bilmiyorum.
Krabs'a git.
Evet alanı oraya vermiş de.
Şuraya gidelim şuraya. Gel. Drop'un oraya gidelim.
Tamam gel oraya atlayalım.
Drop'un oraya gidelim gel.
Drop'un oraya mı?
Evet evet.
Tamam.
Benim.
Geliyor geliyor.
Tam drop'u alak. Araba bulak. Ben arabayı buldum. Sen drop'u al.
Arkadaşlar kötü olabilir kusura bakmayın hastayım biraz.
Evet arkadaşlar. Her beğeni Cemil'e geçmiş olsun. Lan daha yeni indim.
Evet, öyle. Ha, tamam silah sözü.
Tamam, bir tane bomba yeter.
Bismillah. Efe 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 Efe. Çok kötü.
Bombama.
Orada. Çok kötü yerdeyim. Allah. Cana bak. Oğlum cana basayım. Ping çıktı basamıyorum. Can basamıyorum.
Ya ama ben sana süreli. Ya ne kadar kolsuzum ya.
Ve can basam.
Cemil geliyorum. Bekle kanka. Sakin olmaya çalış.
Evet, pingim var. Pingim pingim.
Finishlemesin lan, finishlemesin. Kaç.
Oğlum nereye kaçayım ya?
Kendine tut.
Tamam sen orada hala bilmem ne yapıyorsun. Dur kendimi kaldırıyorum.
Ya şunu yumrukla.
Ya işte bunu sevmiyorum. Bir daha biri vurdu.
Aa, Şerro'yu baydılar.
Helal.
Ben baymadım.
Tamam, helal dedim işte bayan kişiye.
Oha, Yiğit Elmas ne yapıyor oğlum? 3 vs 1 attı adam. Cemil.
Efendim.
Adamı bir görsem. Aha. Ses vermeyecektin kanka. Bir bomba denesem gider mi lan? Hadi Hacı Bekir lokumu.
Denesene ya. Bir dakika, nerede be? Göstersen.
Ya valla o taşın orada bir yerlerdeydi ama. Kaçmış olabilir.
Pandaya binelim gidelim mi? Rushlayalım.
Yok, alana alak kanka.
Peki. Sen bil.
Bakayım şöyle bir.
Ha, şu evlere falan bir yere sığınmışlar o ne yapacak? Dur bir sol tarafa bir bakmam lazım.
Kanka adam ne sıkıyor lan?
Tamam.
Aa, Yiğit Elmas bak.
Oradalar. Ha, aynen. Yiğit kim kral?
Şerroy bayan. Bak bak yine vardı.